Değerli dostlarım, hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün programımız Anadolu'nun büyük dahisi, düşünürü ve bütün tasavvuf erbaplarının ve sanatın, kültürün gözesi kaynağı olan Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerini anlatacağım. Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri Hoca Ahmet Yesevi'nin aynı kaynakta ve aynı ortamda yaşayan, yetişen evlatların, yani sekizinci İmam İmam Rıza evlatlarındandır. İmam Rıza Hazretleri Emevi Sultanı Memun tarafından sürgün ediliyor ve Horasan'a gidiyor. Büyük bir dergah kuruluyor orada. Büyük bir ilim merkezi kuruluyor ve orada bütün dünyaya alimler yetiştirilip gönderiliyor. Oraya birkaç kez ziyarete gittim ve şaşırıp kaldım. dört yüz elli bin kitabın olduğu kütüphaneleri gördüm. yirmi beş dilde çalışmaları gördüm. Ve Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin doğduğu köye, Kademgah köyüne gittim. Orada Mevlana'ların aynı şekilde doğduğu, yaşadığı, Ömer Hayyam'ın heykeli var orada, onları gördüm. Yani Hacı Bektaş Veli o, o dönemde Türkmenistan'ın, Horasan, Türkmenistan'ın bir kısmı aynı Trakya gibi bir kısmında İran hudutları içinde kalmaktadır. İşte Hacı Bektaş Veli Hazretleri on sekiz alimle, Ehl-i Beyt evladı düşünürle beraber Anadolu'ya geliyorlar. Hacı Bektaş öncü lider, serçeşme, yani lider olarak anımsatılıyor ve tanınıyor. Ayrı bölgelere bizim e, dedelerimiz de aynı şekilde Seyyid Fırcani Hazretleri, onlar da Adıyaman Maraş'a yerleşiyorlar. Daha sonra Antep'te külliyesi var. Daha sonra Tunceli, Erzincan, Bingöl, Malatya o bölgelere görevlendiriliyorlar. Karacaahmet önce Afyon, daha sonra Rumeli'ye, Sarı Saltık Hazretleri. Ama her, her birisi ayrı bir Ahi Evren Hazretleri e, yine aynı şekilde e, Eskişehir ve o bölgede görevlendiriyor. Ahi Evren e, Ayrı bir bölge Kırşehir dolaylarında ve herkese ayrı görevler yapıyor yani ve insanların aydınlanması ve e, Müslümanlığın e, hürafacılığa, yani Emevi zihniyetine değil, Müslümanlığın medeniyet, muhabbet ve ayrıca Hacı Bektaş Veli çok arı ve duru öz Türkçeyi Anadolu'ya yerleştiren büyük bir düşünürdür. Ve bütün yapıtlarını, eserlerini Türkçe ortaya koymuştur. Yetiştirdiği bütün alimleri, velileri, şairleri, düşünürleri de aynı şekilde öz Türkçe ile yetiştirmiştir. Ve Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri Anadolu'ya bir büyük güneş gibi doğmuştur o mübarek. Ee, ve o çalışmalardan sonra yani aşağı yukarı e, bin iki yüz, bin iki yüz yirmi yedi yirmi sekiz yıllarında e, geldiği e, tahmin ediliyor. Ve Hakk'a yürümesi de bin üç yüz on veya on üç yıllarında olmuştur. bin iki yüz doksan dokuzda da Osmanlı Devleti'nin bizzat onun öncülüğünden kuruluyor. Osmanlı Devleti kurulurken Cihan Şumul Devlet, yani bütün insanlığı kaplayan bir imparatorluk kuruyorlar. Ee, Ahi Evrenler, Hacı Bektaş Veli ve Edebali Hazretleri. Edebali Hazretleri'nin damadı Osman Bey Hacı Bektaş dergahında yedi yıl bizzat eğitim görüyor ve yetiştiriliyor. Kuşak bağlama töreni yapılıyor. Bir beyliğin başına getiriliyor. Daha sonra da Osmanlı Devleti kuruluyor. Yeniçeri Ocakları aynı şekilde Hacı Bektaş Veli tarafında organize ediliyor ve altı yüz otuz yıl boyunca onlar devam ediyor. Onlar bütün savaşlarda Hacı Bektaş Veli ve Ehl-i Beyt, <clears throat> Ehl-i Beyt duazileri okuyarak, okuyarak savaşıyorlar. Yani demek ki Osmanlı Devleti'nin öncülüğünü ve onun mücadelesinde, onun kuruluş felsefesinde Hacı Bektaş Veli. Fakat o felsefeden ne zaman kopulmuşsa Osmanlı Devleti kesintiye uğramış ve gerilemeye başlamıştır. Yani iki yüz yıl ön-, iki yüz yıl boyunca Fatih Sultan Mehmet ve iki oğlu ikinci Beyazıt, e, yaşamına ve hizmetinin sonuna kadar bu çalışmalar çok iyi devam etmiştir. Tıbbi alanda, bilimler, sanatsal, kültürel alanda ve çok yönlü Osmanlı Devleti büyük bir imparatorluk olarak ayrıca dünyaya ilim alanında da ışık tutuyor. Ama ne zaman ki, ne zaman ki bin beş yüz on dörtte işte Yavuz Sultan Selim döneminde kesintiye uğramış ve Meclis Mebusanlar feshedilmiş, e, Araplardan beş yüz bin kişi e, ulema getirilmiş, yerleştirilmiş, yeniden, yeniden, e, Emevi devleti gibi halifeliğe, hilafete dönülmüş ve o fetva makamları verdiği fetvalarla neler neler yapılmış. Yunus Emre'nin şiirini okuyanların dili kesilmiş. Ki yani o dönemde e, mezhepler zuhur edilmiş, Alevi, Sünnilik bilmem e, olaylar zuhur edilmiş, katliamlar yapılmış, bütün dergahlar kapatılmış, alimler, veliler, düşünürler idam edilmiş, kafaları kesilmiş, elleri kesilmiş. Yani büyük bir Pir Sultan Abdal o dönemde bizzat yani Seyit Nesimilerin derisinin yüzülmesi falan hepsi yani o dönemde yaşanmıştır ve böylece bir gerileme dönemi. Yani o kuruluş felsefesi o zaman yok olmuştur. Daha sonra e, ve şey döneminde, Kanuni Sultan Süleyman döneminde biraz e, gevşetilmeye çalışmış, çalışılmıştır ve bu şeyin farkı, bu olayın farkından varılarak hatta e, bütün e, dünya, yani Müslümanlığın gittikçe gerilendiğini görülmüştür. E, hatta Balkanlara e, bizzat Hacı Bektaş dergahında yetişen alimler, veliler, dedeler gönderilerek e, Avusturya işlerine kadar e, Bektaşiliğin yayılmasında hizmet etmişlerdir. Daha sonra e, Ebu Suud e, Efendi'nin fetvaları, ne kadar çok insan öldürürseniz mezhepler ortaya konularak ve katliamlar yapılmış yani. Demek ki e, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, o Mevlana'nın, o mübareklerin, Ehl-i Beyt evlatlarının o yüce felsefesi eğer devam etseydi, kesintiye uğramasaydı bugün dünyaya hakim olacaktık yani öylece. E, ve Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmadan önce Hacı Bektaş'ı ziyaret ederek kendisi de e, Balkan Bektaşilerinden ve çok iyi bu alanda yetişmiş bir lider olarak orada aldığı feyizle, destekle ertesi gün Ankara'ya gelerek e, Kurtuluş Savaşı'nın e, başlangıcını e, ortaya koymuştur. E, ve Mustafa Kemal Atatürk e, o inancın, o anlayışın ve Ehl-i Beyt muhabbetini, Hazreti Ali'nin bütün felsefesini ve adaletini özümsemiş bir liderdir. Mesela Hazreti Ali devletin dinin, devletin dini adalettir demiş, Hazreti Ali aynısını söylemiştir. Hazreti Ali e, Beytülmal'dan Beytülmal yani devlet bütçesinde hiçbir inanca, bir kimseye en ufacık bir şey verilemez. Günahtır ve suçtur. Atatürk aynısını yapmıştır ve Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirirken kendi maaşından bizzat vermiştir. Diyaneti kurduktan sonra da bütçeden değil, bizzat Vakıflar Genel Müdürlüğü e, bütçesinde ve bağışlardan onların maaşlarını karşılatmıştır. Ve böylece e, gerçek bir e, din vicdan özgürlüğü, laiklik ve eşitliği bizzat zuhur, zuhur etmiş ve kurulmuştur. Dünyaya örnek olarak kurulmuştur. Ama son yıllarda ne yazık ki bugün e, Türkiye'de milyonlarca inanç kesimi ve farklı inananlar verdikleri vergilerle ne yapılıyor? Belli bir gruba yalnız veriyor. O grupta e, daha çok radikal e, bir anlayış içinde. Çünkü e, insanlar için iki büyük tehlike var ve insanlık için iki büyük kötü şey var. Bir, ırkçılık, bir de radikal dincilik. Yani dinin siyasallaşması. Bir din siyasallaşırsa işte Emeviler gibi olur. Din siyasallaşırsa IŞİD gibi olur. Taliban gibi olur ve Vahabiler gibi. Onlar dinin siyasallaşması yani. Din, din çünkü insanlara mahsus Yüce Rabbimizle insanlar arasında şahsi manevi kutsal değerdir. Bir devletin, bir başka bir grubun başkasının karışması, yönlendirmesi, baskı yapması, yok sayması hakkına sahip değildir. Onun için çok önemlidir yani insanlık için, hürriyet için, özgürlük için, yaşam için, her şey için çok önemlidir ve dünyanın gözünde de bu uygulamanın olduğu ülkelere bizzat dikkat edilir. Olmayanlar eleştirilir ve güven duyulmaz yani. Dünyada da bu buna çok oldukça dikkat edilir. Dünyada iki yüz sekiz ülke vardır. iki yüz sekiz ülkenin hiçbirinde laiklik aykırı ve dinin bizzat devlet tarafından yönlendirilmesi tabii bizim ülkemizde hali bu bulunmaktadır. Temennimiz bunun da giderilmesidir. Yani yeniden Atatürk dönemindeki uygulamanın getirilmesidir. Bu anlayışla e, Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin e, bizim inancımızda, tarihimizde, tasavvufumuzda bugün bütün şairlerin şiirlerini okuduğunuz zaman mutlaka bir Hacı Bektaş Veli buluyorsunuz. Kendisi de bir seyit olarak ve Ehl-i Beyt için şunu söylemektedir. Yani Hüseyin aşktır, Hüseyin sevgidir, Hüseyin yaşamdır, Hüseyin bizim pusulamızdır. Ehl-i Beyt olmasaydı biz olmazdık. Ali Şah-ı Merdan'dır, Ali Velullah'tır, Ali Allah'ın aslanıdır. Ali bizi Hakk'a götüren büyük bir Kutsal liderdir. Bunu söylemiştir Hacı Bektaş Veli ve bütün yaşamında ve yetiştirdiği insanlarda da bu hak hukuka dayalı, sevgiye dayalı anlayışla yetiştirmiştir. Dergahların bir tarafında hayırlar gelir, hiç kimse görmez. Diğer tarafında o hayırlar hayır, ihtiyaç sahiplerine verilir. Eğitimler, öğretiler, muhabbetler hepsi o dergahların bünyesinde yapılır. Onun için Hacı Bektaş Veli bugün yalnız e, Alevilerin değil, bütün Allah için Anadolu Müslümanı, ben inanıyorum ki hatta bütün dünyada bugün Amerikalı Bektaşi var, Fransız Bektaşi vardır, Balkanlar zaten Bektaşi, yani Alman Bektaşi vardır. Hazreti Ali bir şey, Hazreti e, Ali'nin e, büyük felsefesi e, ve büyük e, ilminden yetişen Hacı Bektaş Veli ayrıca şunu koymuştur. Yani soydan değil, mesela e, ben Sünniyim diyen birçok insanlar Hacı Bektaş Veli'den aldıkları filmde Bektaşi olmuşlardır herkes. Yani benim belimden gelen değil, benim yolumdan olan benim evladımdır demiştir Hacı Bektaş Veli. Yani soyu, soyu kabul etmemiştir. İlim kimde ise, kim öncelik, öncülük yapıyorsa pir de odur, dede de odur demiştir. Aleviliğin biraz reform görmüş şeklidir. Alevilikte soy, sinsile e, takip ediyor ama Hacı Bektaş Veli'de, Bektaşilikte bu sinsile olay yoktur. Kim ilim sahibi ise o lider ve pir öncü olarak doğrusu da budur yani. Onun için e, Hacı Bektaş Veli büyük bir ilim deryasıdır. Yani Hazreti Ali'den sonra e, gerçekten e, çağımızda e, büyük e, öncü ve Hoca Ahmet Yesevilerden sonra büyük görev yapmıştır Hacı Bektaş Veli. Bir şiirinden şunu söylemektedir. E, madde karanlığı akıl ışığı ile, cehalet karanlığı ilim ışığı ile bir vecizisi, nefis karanlığı marifet ışığı ile, gönül karanlığı da aşk ışığı ile aydınlanır. Hararet nardadır, sacda değildir. Keramet baştadır, tacda değildir. Her ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değil. Yine bir dörtlüğünde, erkek işi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde.
Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin zihninden diyor. Yani o kadın erkek ayrımı yapanlar için iyi bir ders veriyor. Senin zihninden insan ayrımı yaparsın, insan ayrımı yaparsın, kadın erkek ayrımı yaparsın. Sana ne? Yaradan'ın yarattığı her şey yerinde diyor. Sorun senin zihninden mi diyor Hacı Bektaş Veli. Ve ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır Hacı Bektaş Veli. Yine aynı şekilde e, ve binlerce e, vecizeleri bulunmaktadır. E, Hacı Bektaş Veli bugün siyasallaştırmak isteyenler de onlara kanmayın. Hacı Bektaş Veli kimsenin siyasallaştırmaya hakkı yoktur. Bazı siyasi kimseler, bazı siyasi kimseler Hacı Bektaş Pir Sultan'ı kullanmaya çalışıyor. Tek kelime Ehl-i Beyt'ten bahsetmezler. Riyakarlar. İnançla alakaları yoktur onlar. Hacı Bektaş Veli eşittir Ehl-i Beyt'in Anadolu meşalesi. Pir Sultan Anadolu meşalesi, Yunus Emre'de, Kazak Aptal'da bütün hepsi, yani binlerce bugün e, halk kültürü antolojilerini alın. Hepsi Hacı Bektaş Veli serçeşme kaynak olarak muhabbet duyuruyorlar. Siz kimsiniz ki? Yani Hacı Bektaş Veli sadece böyle bir e, çıkar için, ideoloji için falan. Hayır. Hacı Bektaş Veli, Ehl-i Beyt varsa Hacı Bektaş, Hacı Bektaş Veli vardır. Yani bu, bu riyakarları siyasallaşmayan, bir din siyasallaşırsa, bir kültür siyasallaşır da değerler siyasallaşır. Çünkü onların inan, inan, inandıkları için değil. Onlar siyasi mevkileri, çıkarları için bu mübarek değerleri kullananlar. Ben bunu çok gördüm çünkü elli beş yıldan beri bunların içindeyim. Hepsi en riyakar da o siyasi mevkide olanlardır. Yüzde doksan böyledir. Ve onlara e, yine taşeronluk yapanlar aynı şekilde. İnanç, kültür, değerler siyasallaşmaz. Asla siyasallaşırsa kutsiyetini kaybeder. Onun değerlerini kaybeder, bizzat onlar en büyük kötülük yapmış olur. Evet, ben bu anlayışla bir de Pir Hacı Bektaş Veli ile ilgili Hacı Bektaş Veli ile ilgili bin dokuz yüz altmış sekizde Beyazıt'ta Hacı Bektaşlı Avukat İbrahim Kahraman arkadaşımızın başkanlığında Hacı Bektaş Derneği vardı. O derneğin de yönetim kurulu üyeliğini yaptım. Ve Hacı Bektaş geceleri ta o zaman altmış sekiz. altmış sekizde Ehl-i Beyt Gazetesi çıkardık. Ehl-i Beyt Gazetesi. Düşün yani. on iki Mart darbesi gelince hepsini kapattılar. Dernekleri de kapattılar, kitapları da topladılar, gazeteleri, plakları, her şeyi topladılar. Ehl-i Beyt gazetesi kapışılıyordu böyle, çok saygı duyuluyordu. Yani düşünün yani. Yunus Emre geceleri, Mevlana geceleri, Pir Sultan Abdal'ın hayatını sahneye koydum. Pendik Emek Sahil Sineması ikili işi. Yer yerinden oynadı, insanlar ağlayarak gözyaşı döktü. O, o bile yasaklandı. Ne oldu? Türkiye o döneme kadar bilge bir toplum, ne sağ vardı ne sol vardı, bilge bir toplum olma yolunda büyük mesafe kat etmiş ve kat ediyordu. Hemen emperyalizm, dış güçler şalteri çekti. Önce kitapları, dergileri, her şeyi yasakladılar ve bu kaynakları, bu yazarları, çizgiler hepimize büyük engeller, yasaklar getirdiler, sürgünler getirdiler. Onun için e, bugün Hacı Bektaş Veli siyasi olarak kullananlara çok büyük ders verme imkanımız çünkü bugün yaşayan, yaşayan bir e, nefer olarak yani düşün, bütün bu mücadelelerin içinde hepsi de büyük dostluklarımız oldu yani. Süleyman Sayın Demirel'le altmış sekizde tanıştım, Ecevit'te altmış yedide. Sayın Baykal Sarıç'ta oldu. Aynı şekilde ve İsmet Paşa'yla on iki Mart döneminde üç kere görüşmem oldu. Sayın Erbakan'la yetmiş dörtte Başbakan Yardımcısıyken tanıştım vefat edinceye kadar. Yine aynı şekilde o da aynısını söylüyordu. Ehl-i Beyt'in, Ehl-i Beyt emperyalizm merkezinde olmamıştır, hiç yoktur derdi. Bizim bütün toplantılara kat, hepsi katılıyordu. Demirel de katılıyordu. Rahmetli Özal çok seviyordu. Ben ekonomiyle ilgili sürekli diyaloglarımız oluyordu. Görüş alışverişinde bulunuyordu. Yani büyük bir sürecin içinde ve bir de tarihsel boyutuyla da insanlar elimize geldiği kadar. Yurt dışına gittim, dört yurt dışında yüz binlerce kitap bastırma imkanım oldu. Kasetler, plaklar, çalışmalar, üç yüze yakın toplantı. Yani durmadan çalıştık Allah için, insanlık için. Hiçbir zaman kendi zerre kadar çıkarımız asla. Kendi imkanlarımı hep kendi inandığım bu kutsal hizmet için harcadım. Bunu da herkes biliyor ve kabul ediyor. Evet, şimdi bunlara ileride daha çok geniş şekilde anlatacağız bu mücadeleyi. Yani ekonomiyle ilgili de bin dokuz yüz doksan yılında Yaygın Ekonomi Modeli diye yazdığım bir kitap uluslararası düzeyde İngiltere'de ödül aldı. Genç, yazı, Genç Ekonomistler ödülünü aldı düşünme döneminde. Yaygın ekonomi. İşte bunu İngilizce'ye de çevrildi falan ve birçok ülkeler faydalandı. Ama bizim ülkemizde zor tabii. Bilen insanlar, Bilen insanlar kolay kolay gelmiyor yani. Hacı Bey, şey, Hazreti Ali'nin bir sözü var, diyor ki bir devletin geriye geriye gitmesi, geriye kalması dört sebebi vardır. Bir diyor, önemli işler diyor geriye atılır diyor. Önemsiz işler ön planda tutulur. Üç, bilen insanlar geri planda kalır. Bilmeyen insanlar ön safta, yani ehliyetsiz insanlar ön safta devlet idare eder. Bu süreci hep yaşayarak geldik. Allah yardımcımız olsun diyoruz. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin aşkına yürüyoruz. Bir tane yine onunla ilgili bir nefesim var. Onu okuyayım ben. Arayı arayı bir yola durdum. Erenler durağı Pir Hacı Bektaş Veli. Gelenden geçenden ismini sordum. Gönüller sancağı Pir Hacı Bektaş Veli. Verdim fazileti, sevgiyi saçtın. Haydar deryasından badeyi içtin. Tüm alemlere hak ilmini açtın. Gerçekler serdarı Pir Bektaş Veli. Ehli Beyt'in aşkı için nefesin, kainata yükseldi kutsal sesin. Zalimlere cahiller, zalimlerle cahiller ne derse desin. Ehli Beyt ışığı Pir Bektaş Veli. Fermanım senin aşkına yandım. Seyrettim cemalin darına durdum. Her göze görünen seviyor sandım. Alimler dergahı Pir Bektaş Veli. Evet, e, e, çok değerli dostlarımız, e, bugün de Ehl-i Beyt muhabbetimizde sizlerle bir muhabbet zamanı geçirdik. Temennimiz bütün bu mesajlar hem sizlerin hem bildikleriniz hem ailelerinizin içinde yer bulsun. Çünkü e, insanlar dinlemeden, duymadan, okumadan, yaşamadan kendiliğinde hiçbir şey bilemez. O bakımdan e, dinlemek, okumak, öğrenmek insanlar ehli kamil yapar. Ehli kamil olmak, güzel insan olmak demektir. Alim olmak, bilge insan olmak demektir. Hak yolunda olmak demektir. Allah hepimizi bu yolda olması için dua ediyoruz. Ehl-i Beyt aşkıyla hepinize saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinize eksilmesin. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun. Sevgi ve saygılarımla hoşça kalın.